Bir şuradan bir fotoğraf rica etseydim.
Dur ben hallediyorum. Cengiz biraz şey yapsana.
Dur dur acele etme.
Vallahi daha nasıl gidiyor?
İyi misiniz? Nasılsınız?
Keyifler nasıl?
Çok şükür her şey yolunda. Uğraşıyoruz işte bildiğiniz gibi.
İstanbul'da kalan nadir ünlü isimlerden arasındasınız <laughs> gerçekten.
<laughs>
İsim bulmak zor bizler için.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun size de.
Yani sevgili eşim çalışıyor. Benim burada biliyorsunuz yapım işlerimiz var, yapım şirketimiz var. Onlarla uğraşıyoruz. O yüzden İstanbul'da kaldık ama İstanbul'u yazı seviyorum ben. Daha sakin oluyor. O yüzden çalıştığım bir dönemdeyim. Bir yere gidemedim. Arada bir var.
Var mı tatil planları?
Şimdi işi bitti. Birkaç gün bir yerlere gideceğiz bakalım.
Sizin yapım işlerinde de Neslihan Hanım da yer alacaktı. Öyle haberler çıkmıştı.
Evet, başrollerinden bir tanesi Neslihan olacak çok şükür. Bu konuda memnunuz açıkçası. Verimli hissediyoruz. Daha çok verimli hissediyoruz kendimizi.
İkna etmekle zorlandınız mı?
O beni ikna etti diyelim. <laughs> Sen yapımcısı ol, ben oyuncusu olayım dedi. Biz de kabul ettik, yaptık işte.
İlk projede olacak mısınız acaba?
Öyle görünüyor şimdilik.
Hem oyuncusu hem de yapımcısı olarak.
Evet, öyle olacak.
Zor mu peki?
Sevgili Erol abiyle beraber.
Hangi taraf daha zor sizler için?
Yani meşrebim birçok işle ilgilenmeye çok müsait. O yüzden zorlayıcı olmayacak. Bir de bu ekip işi. Tek başıma ben yapıyorum demek olmaz. Koca bir ekip var ve gerçekten çok umut vaat eden bir ekip oluşturabildik. Hem genç hem gerçekten deneyimleri de iyi. O yüzden aslında ben çok zorlanmıyorum o tarafta. Kararlarda beraber karar veriyoruz. Gayet demokratik. Tabii artık zaten formülleri de belli. Elimizden geldiğince de akılcı gitmeye çalışıyoruz. Duygusal davranmamaya çalışıyoruz. O yüzden pek zorlayıcı değil açıkçası. Sadece iyi içerik bulmak ve iyi o içeriği hayata geçirecek ekibi bulmak o kadar kolay değil. Bir de izleyici acaba ne istiyor onu tahmin etmek de o kadar kolay değil. Yoksa dünyevi olarak, zahiri olarak bedenen bir zorlanma çok yok aslında.
Aslında bazı insanlar da ekonomik olarak da zor olduğu için de bir yandan da yanaşmıyor. İşin hem mutfağın kısmı tarafından bir ekonomik tarafı da var. Büyük bir risk görüyor birçok kişi de.
Tabii yani bizim sektörde her ne kadar formüller var desek de karar verici izleyici. O dönem izleyicinin gerçekten alıp izleyeceği bir içerik üretirseniz doğru bir karar vermiş oluyorsunuz. Ama mesela birçok proje izledim şu önümüzdeki yıl içerisinde Türkiye'de. Gerçekten çok iyi içeriklerdi bence. Kayıt açısından, oyunculuk açısından, senaryo açısından ama belirleyici sadece bu olmuyor. O dönemin konjonktürü, hissi, izleyicinin talebi neyse, eğer o kimya da buluşuyorsa izleyicilerle beraber harika bir işmiş gibi arkasında durabiliyorsunuz. Ama iyi içerik olsa da izleyici beğenmezse kötü diyebilir misiniz ona? Emek var işin içerisinde.
Dijital platformların Türkiye pazarına girmesine nasıl bakıyorsunuz? Gerçekten siz de bir yapımcısınız artık bir yandan da.
Tabii rekabet arttıkça bizim coğrafya 10 milyonluk coğrafya değil ki, yani 100 milyona yaklaştık neredeyse.
Evet.
Yani eksilmez.
Bir şeyler zorlandıkça bizde daha yaratıcı insanlar çıkar. Daha oyuncular ortaya çıkar, yapımcılar ortaya çıkar, yönetmenler ortaya çıkar. Yani paylaşım konusunda sıkıntı yaşamayız. İçerik konusunda sıkıntı yaşamazsak. Oyuncular da geliyor, arkadan çok yetenekli kadın erkek oyuncular geliyor. Çok vizyon sahibi yönetmenler var. İyi yapımcılar da var yeni gelen, biliyorum. O yüzden Disney ya da isim vermeyeyim, dijital içerikler geldikçe rekabet artar ve rekabetin arttığı yerde de yaratıcılık çok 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 iyi bir yere gelir.
İyi oyuncular demişken özellikle bir dijital platformun takipçi sayısına göre oyuncu seçmesi çok eleştirilmişti. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz böyle mi düşünüyorsunuz daha doğrusu? Öyle
Yani ilk defa duyuyorum ama o da bir barem oldu. Yani sosyal medyayı, dijital mecrayı es geçmemek gerekiyor. Sadece dijital mecralar takipçi sayısına bakmıyor ki. Reklam markaları da takipçi sayısına bakıyor. Ondan sonra senaristler de bakıyor, yönetmenler de bakıyor. İnsanların bilinirliği bir işi tanıtmak konusunda büyük bir avantaj. Ben kızamam böyle bir fikre ama sadece buraya da bakılmamalı.
Siz yapımcı olarak,
Eğer sorduğun soru buysa hepsinin doğru çıktığı şekliyle, yani bir kimyanın ortaya çıkması lazım.
Evet, evet.
Milyonlarca takipçi olması iyi bir oyuncu olduğu anlamına gelmiyor maalesef.
siz oyuncu seçmelerinde aa şu kadar takipçisi de varmış bu aslında bakın reklam sürecinde desteği de olur diye düşündünüz mü acaba?
Ben yapmadım. Yani şöyle, bu şekilde bana yaklaşan yapımcılar da oldu. Bunun böyle çalışmadığını gördük hep beraber. Kendi deneyimlerimden yola çıkayım. Başkalarının söyledikleriyle değil de onu yapan insanlar da var. Mutlaka haklılık payları da vardır. Bir ürünü tanıtmak için sosyal medya çok kuvvetli oldu artık. O yüzden takipçi sayısı bir avantajdır. Ama dediğim gibi tek başına bir takipçi sayısı sanmıyorum yeterli olsun. İçerik iyi olmalı, kalite, ekip kaliteli olmalı ve vizyoner olmalı. Benim görüşüm böyle dostlar.
Çok çok sağ olun.
Ben
Çok teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.
teşekkür ederim.
Çok
Ağzınıza sağlık.
Eyvallah.
teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Çiçek.
Ben hallediyorum.
Hayır.
Utanmak, sıkılmak yok. Bravo.
Finalde arkadan aa, kırmadım çekinmek istedim falan diye <laughs> teşekkür ederim.
Bravo.
Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ ol. Bak.
Görüşmek üzere.